Herkese merhabalar. Lezzetli Mutfağıma hoş geldiniz. Kahvaltılarımız için çıtır çıtır çok pratik bir patates kızartması hazırlıyorum. Hemen başlıyorum. üç adet patatesi soyuyorum ve iri iri dilimleyip tencereye alıyorum. Patates kızartmasını eminim herkes çok seviyor ama bu hali de gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Üzerini geçene kadar su ilave edip patatesleri haşlıyorum. İyice haşlanan patatesleri hemen püre haline getiriyorum. yüz gram kaşar peynir kullanacağım. Rendenin en ince gözünde kaşarı rendeliyorum. Tarifte kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Patates ve kaşarı buluşturduk. Patates sıcakken hemen karıştırıyorum. Burada tuz ve karabiber ekleyeceğim arkadaşlar. Miktarı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi de üzerine yarım su bardağı mısır nişastası ilave ediyorum. Yaklaşık yüz gram kadar mısır nişastası kullanıyorum burada. Hemen elimle yoğurup kıvam almasını sağlayacağım. Patates harcımın yumuşaklığı bu şekilde olmalı. Yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Bir yağlı kağıtta üzerine kapatıyorum ve merdane yardımıyla patates harcımı büyütüyorum arkadaşlar. Patates harcımız katı olmadıkça çok rahatlıkla büyüyecektir. Kenarlarındaki düzensiz kısımları keserek ayırdım. Onları da tabii ki tekrar bir ölçü açacağım ve şeritler halinde keseceğim. Yaklaşık bir santim genişliğinde rulet yardımıyla patates harcımı şeritler halinde kesiyorum.
Yakından şöyle kalınlığını gösteriyorum ve hemen kızan yağın içine patatesleri atmaya başladım. Eğer daha küçük tava kullanacaksanız uzunluğunu daha kısa tutabilirsiniz. Tavanızın boyutuna göre patateslerinizin boyutlarını da ayarlamalısınız. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Sıcacık, çıtır çıtır patateslerin sesini duyuyorsunuz. Ben hemen bir tadım yapacağım. Gerçekten de yemesi çok keyifli. Herkese tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.